Zinanın ahiretteki cezası nedir? Hiç merak ettiniz mi? Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çirkin bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur. İsra 17:32. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde zina edenlerin kabir azabına uğratıldığını haber vermiştir. Ahirette ise zina edenler cehennemde en ağır azap görecek topluluklar arasında olacaktır. Zina sadece bir günah değil, toplumun temelini yıkan büyük bir fitnedir. Ama tövbe eden, pişmanlıkla Allah'a yönelen kulları için Allah'ın rahmeti çok geniştir. Allah'ım, bizleri zinadan ve her türlü haramdan koru. Nefsimizi temizle, kalbimizi iffetle, gözümüzü haramdan uzak tut. Amin. Bir hadisi yaymak bile sadakadır. Siz de abone olarak bu hayra ortak olun. Allah rızası için abone olalım, yorumlara bir kalp bırakalım ki bu hakikatler daha çok gönle ulaşsın.